Tadı güzel mi?
Aa, kol çalışmıyor. Bir dakika, çalışıyor mu yoksa?
Serkan kuruyorum ben sen gelene kadar hemen.
TR3 mü?
Evet. Kamerayı açayım. Maç başlarken kapatayım kamerayı. Hatta abi işte 3'e kurmaya çalışacağım.
TR3 mü?
Bir bakayım da.
Oğlum bu saatte.
3 abi. Ya bu saatte diyorsun da abi iyi oyuncu var ha.
133 oyuncu. TR3. Kurmadıysan kurayım.
Kurdum. Abi uzatmalar açık, penaltılar yok dedim.
Adı ne? Tamam.
15 dakika mıydı? 10 dakika mıydı? Kaç yapıyorduk?
15.
Tamam. Sakatlıkları da kapatıyorum. Top.
Evening to you and welcome on
Bak. Abi görüyor musun?
Vay, stada bak.
this most perfect evening for a game of football.
Yemin ediyorum gidip gezilir yani buraları.
Conditions are absolutely splendid, and the folk of this town have come out in their droves for this match. Why wouldn't they? It is an ideal circumstance for what could be an ideal game.
Evet, maç başlıyor. Boateng.
Everybody has been attracted to it. It has been the talk of the town, and the buses have been packed, double-decker buses lining up outside.
Douglas Costa.
Coaches have carried thousands of away supporters here too, and all of it adds up to make it terrific, a crackling atmosphere.
Bacak arası bir çalım denedi. Douglas Costa.
The match, I think, will be quite a spectacle. Massive leap!
Oo.
He's pulled off a fine save.
Well, as Test goalkeeper, the keeper has just received an A+ grade.
Var ya, yemin ediyorum iyi yırttın orada. Son anda çaktım davayı.
That's a throw.
Pardon. Ha, tamam, basmayacağım.
Now it's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo çalışacak bana. Fark ettim. Ah be.
Out again for a throw-in.
Cuadrado. Coman does well to read it and intercepts.
Evet.
Davis.
Davis. Davis.
Davis goes on a charge down the left.
Davis. Serkan. Al.
Gets away from his opponents.
Ay.
Ah be, geçmedi.
Well, I don't think it was the wisest option, Peter, once he got into that position.
Versene oğlum pasını orada.
It's not as if he didn't have people nearby.
Kanki öyle basıyorsun ama geç basıyor.
Aynen.
Coman.
Ay üstünden mi geçti?
Muller.
Hoppa.
Muller goes pelting down that left-hand side. Oh, he's in!
Gördüm.
Fark ettim.
Arthur.
Görmüş, fark etmiş.
Cuadrado. Whistle's gone, that's a foul.
Faul yaptın Serkan.
Bana mı faul?
Tabii canım.
Ah ah ah. Faruk bu adam hakemleri de satın almış ha. Hele bir maç vardı.
<laughs> Hayır.
Bana faul yaptı.
Coman
Hakem dedi ki sen yaptın faulü.
has a pop!
Gir. <laughs> Yok, girmedi.
Şu isimleri şey yapsaydınız maçı anlatırdım da isimleri çıkartmıyor işte.
Dybala. It's Dybala.
Altta
Dybala
Sal beni.
köşelerde yazıyor da kanki.
drives it forward.
Sal.
Orada da sen çocuk bezini şey yapmışsın.
<laughs>
<laughs> Gözükmüyor yayında.
Aa, aa.
He's got it on the right now. What's on?
Oğlum niye ses kasmıyorsun?
Yok yok yok.
<laughs> Ayak sesi var orada.
Bonucci.
Ne zaman kaysam Serkan'dan gol yiyorum, yemin ediyorum.
Arthur. Cuadrado. Yeah, he's fouled him there.
Faul.
Abi nasıl faul ya? Bekliyor ki kart yiyeyim.
<laughs>
Great strength, too strong for his opponent. Bentancur crosses it in low.
Oğlum ortaya bastım. Pasa basmadım ki.
Douglas Costa. Lewandowski is onto it and can take it up.
Ah be, hayır.
Oh, good interception.
Musti sende kol var mı?
Geçiremiyorum. Yok kanki, klavyeden oynuyorum ben. Ben koldan çok şey yapamıyorum.
Lewandowski provides an outlet.
Benim kol çok kötü ya.
Going through.
Geçemiyorum.
Defence got the better of him this time, but I'm sure he'll go again.
Şuradan içeri bir girebilsem. Defans çok iyi.
More than happy to take the muscular approach.
And it's Cristiano Ronaldo.
Hadi koş.
Alaba battles to win it back.
İşte o koşar da kanki.
Aynen ya.
Ah be.
It's come loose. He's got away. Bentancur decides to play it back.
Abi ara pasını çok yavaş atıyor ya.
Douglas Costa hoists it forward.
Sinir oluyorum ha.
Rabiot. Still goalless at the moment. De Ligt.
Faruk.
Hı.
Görüyorsunuz.
Oh, well
Yok yok yok.
Aa, fena çevirdi oradan.
intercepted, really alert to the danger. Cuadrado ran himself into trouble there.
Uf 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 uf.
Free kick given away.
Ver ver
Kanki
Hoca!
hakem sarılmalı ver.
ya <laughs> direkt topa ya.
Davies gets his final warning.
Bak hoca görüyor.
Well, I think the referee would have told him to rein it in or suffer the consequences.
Oğlum buradan hakeme baskı yap.
Played into the middle.
Lan lan.
That has sent him sprawling.
Aha penaltı.
Aha!
Ha penaltı.
Juventus taking a simple modern approach here.
Oğlum niye tek de vurmadı?
Yeah, but I'm all for simplicity, Peter.
Abi vurmadı.
If it works, it's good enough.
Abi geçemiyorum.
Peter, we can only applaud that quality of tackle in the circumstances.
Adamın defansını aşamıyorum ya.
It was probably goal-saving.
Real Madrid'in defansı harbiden iyi.
And here's Cristiano Ronaldo. Cuadrado is charging up on the overlap.
Bak Serkan hiç klasik gelmedim farkındaysan. Defansı aşayım diye uğraşıyorum.
That right side seems to have become a very good outlet for them now.
Aşamıyorum.
Cuadrado.
Really is providing a very good outlet there, and his contributions, I think, are going to be key. Well, this poses the defence a few tricky questions, and the answers have to be hard and fast.
Allah Allah.
Lewandowski.
Yok abi.
Ya ana avrat söyleyeceğim. Yemin ediyorum toptan kesiliyor ya.
Arthur. Arthur with a good steal, well played. And it's Cristiano Ronaldo.
Sıkıntı.
Hoists it high. Goretzka.
Goretzka.
Pavard tries to get it forward quickly, and it's played forward. Szczesny can claim that. Ball goes across the line, and it's a throw.
Gol var lan tutuyorsun resmen.
Kimmich.
Coman. Coman on a charge down the left.
Yok kardeş.
Ne yapıyorsun? Geri zekalı ne yapıyorsun?
That was asking just too much of him.
İçeri basıyorum.
<laughs>
Ya adam yok diye mi yapıyor anlamıyorum ki.
Good idea, just poorly executed. Douglas Costa. Out wide, but he won't reach that one.
Abi sinir oluyorum. Bu üst tuş içeri basma tuşu değil mi? Bu niye mal mal hareketler yapıyor ya? Adam yok ha.
Rabiot.
Attığı yerde adam da yok ha. Sapıttı iyice ya.
Hadi koş.
Bakayım.
Koş.
Kanka içeri.
Floated through. Alaba gets into the right position to intercept.
Yok üstten değil be kardeşim.
He acknowledges that he should have come up with something better there.
Ya şey yapması lazım. Adamın koşu yoluna atması lazım.
The movement was good, but the pass lacked authority, a cause of mild frustration.
Aa, bak atmadı ona mesela. Atmıyor.
Ver daha.
Now it's Muller.
Yok yok.
Muller beats the offside trap. Bayern Munich have it back and they can go again.
Offside.
Aynen gördüm ama mecbur attım.
Oh, he's managed to get himself offside.
Hadi lan oyuncu değişikliği nedir?
Cuadrado.
Bayern Munich really are enduring a frustrating spell when it comes to trying to move the ball around the midfield.
Oo.
They lack the sharpness and urgency.
Yok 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 yok.
Bak. Serkan yok yok diyorsun. Ondan sonra buralardan gol yiyorsun biliyorsun değil mi?
Hı.
And it's Dybala. Now it's Cristiano Ronaldo. Pinged one through here. Now it's to Dybala!
Verme.
He's done very well to get to that.
Oo, yapma.
Paulo Dybala sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
Douglas da yoruldu. Geçemiyor adam artık.
Dybala, Cristiano Ronaldo. Rabiot with the delivery.
Sanki niye öyle bir şey yaptın?
Lan valla yanlış yere yaptım.
Referee's had a look and he's blown his whistle for half-time.
İlk yarı bitti.
So neither team has broken through.
Kanki çok ortada bir maç geçti bu sefer ha.
For the want of trying. Been an interesting game up to now, and still goalless.
Evet.
Bayern Munich head to the dressing room, not yet having broken through. Tight, cagey game. Neither team any further forward than they were when they started out.
Oo, iyi geçti.
Well, we're already into the second period.
Ah.
Bayern Munich can feel really happy with themselves. The scoreline doesn't back it up, but they've played with urgency and purpose and can't afford to lose patience in this second half.
Abi baksana şuna ya. Ya şuna bir bak ya. Ya yanlışlıkla tuşa falan bastım da bende mi bir ayarsızlık var?
They've got to persevere.
Ah be, alamadım.
Chiesa. Chiesa is fouled.
Oh oh oh.
Abi.
Lan ön açık oynasana kanka.
Well, you might think he got off lightly. It is just a verbal warning.
Topa girdim ya kanki ya. Yalnız golü atan bitirir, ben sana söyleyeyim.
Bir dakika dur az. Ben ekran paylaşımı yapayım. Faruk.
Hı.
Sen ekran paylaşımından izlesene.
Niye yayından izlesin aga? Niye ekran paylaşımından izliyor?
Geç kalıyor. Geç kalıyor geç.
Ha.
Ha, doğru.
Doğru. Yayında açık kalsın ama Faruk.
Şu an iyi mi Faruk?
Bakıyorum kanka.
Faruk.
Başla. Aynen aynen.
Tamam. Sendeyiz bebestop.
Buradan maçı da anlatırım lan ben şimdi.
Hadi anlat.
Chiesa. The moans
Oğlum zaten
Hay hay.
and groans from the stands now are very audible.
anlatıyormuş maçı ya.
Evet.
Lewandowski
<laughs>
Aha,
to get on the end of this.
Lewandowski.
And the counter is on.
Lewandowski gidiyor. Lewandowski içeri ortalayacak mı? Evet.
It's a corner.
Vuramadan kesti.
Köşe vuruşunu Bentancur mu lan? Kim? Hangisi lan?
Bentancur.
Ha, Bentancur.
Hadi lan. Aa aa.
Muller with a shot!
Yok yok.
Ah be. Serkan ama hep böyle saçma sapan goller yok.
Cristiano Ronaldo.
Bir ismi var.
Evet.
It's Dybala.
Merhaba.
Kimmich.
Kimmich. Kimmich'ten içeri doğru.
Kimmich stays looking.
Ha yok.
Kaleci Sergio Sanchez.
He's made
<laughs>
Hı.
sure that that won't get through.
<laughs> Amına kodum o isim de random gibi amına koyayım.
Cristiano Ronaldo.
Evet, geçirmiyor Douglas Costa. Douglas Costa bir baktı etrafına.
Yok.
Evet, Rabiot. Rabiot. Rabiot içeri düşündü ama yanlış.
Very well to intervene.
Hatalı pas.
Pavard.
Evet.
Douglas Costa içeri doğru güzel.
Yürü.
Well, no, that is pretty much the end of that.
Ama tabii ki geçirmiyor. Arthur.
Bentancur.
Bentancur. Rabiot. Chiesa.
In the end, they found themselves penned in, nowhere to go.
Chiesa. Douglas Costa izin vermiyor. Douglas Costa şimdi önündeki mesafeyi kullandı. Douglas Costa geçemedi.
Ball is over the line.
Demiral. Touch. Gerilerden gelen Davies. Davies. Davies ayak koyan Bentancur.
Abi.
It's one way of trying to make things happen.
Bentancur. Evet, Real Madrid mi lan bu, Juventus değil mi?
There's a few who can follow that example.
Juventus.
Aynen aynen Juventus.
Lan niye Real Madrid dedim ben daha demin?
Questions were asked.
Doğru, Juventus anasını satayım.
He's given the answers. Ball through needs to be good here.
Offside. Offside.
Offside mı?
Muller.
Bakıyoruz hakeme, Müller gidiyor.
Muller. He's got
Müller içeride.
Ah be!
Müller vurdu.
Oh, that was no routine save.
Müller kaleci Şaşalı'yı kurtarıyor.
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
Yalnız dalgalanma güzeldi Faruk.
Coman. Coman.
Hits one!
Ah be.
Of be.
Tough target and by quite a way. Do I really need to tell you, Peter, that he has to do better, especially from there?
Dybala.
Ay balam.
Dybala.
Rabiot.
Rabiot. Chiesa. Chiesa.
Ah be.
Rabiot.
Play on the left-hand side now to
Rabiot. Rabiot içeri düşündü ama ağır kaldı.
El yok mu lan?
Goretzka'dan touch. Evet, Rabiot kullandı. Bentancur.
Bentancur possible to wrestle off the ball.
Bentancur şöyle bir baktı arkadaşlarına. Arthur'a doğru. Bentancur tekrar. Dybala ama isim vermiyor. Bayern Münih
Juventus have
Abi.
savunması.
anticipated an aerial bombardment.
Yok ya, üst tuşa basıp
Just looks like mass defence.
Oğlum hakikaten lan bu şeyler nasıl sunuyor amına koyayım?
Yeah, it's a case of needs must at certain times, Peter, and they have to respond to what's being asked of them.
Ben takip edemiyorum. Gerçi isimleri bildikleri için. Ben şimdi hiçbirinin ismini bilmiyorum ben.
Kanki bak ama bir de şöyle düşün.
Rabiot.
Adamlar canlı gözle sunuyor.
Arthur.
Stat'tan bakıyor.
And it's Rabiot.
Arthur.
Hı hı.
Chiesa.
Chiesa, Chiesa içeri düşürecek.
Attempts beaming up from the back for this.
Chiesa. Chiesa istediği gibi atamadı.
Timely intervention.
Douglas Costa ayak
Goalkeeper ball.
<laughs>
koyuyor. Kaleci Neuer.
Serkan üstüne yattı yalnız, fark ettin mi?
And here's Dybala.
Aynen.
Cristiano. It's Cristiano Ronaldo!
Oo.
Cristiano Ronaldo.
Oh, taken with style.
Evet, çok iyi gördü köşeyi.
Just the pick-me-up the whole game needs.
Adeta kokladı. Orada golü adeta kokladı
Oba.
And as soon as they made
Şarkı.
Cristiano Ronaldo.
that error in midfield, they didn't have time to react before the ball hit the net. Very much a lesson learned.
Merih Demiral yalnız. O pası veren.
Evet, tekrar izliyoruz.
Aga aldıktan sonra güzel güzel açıldı.
Cristiano çok iyi boşalttı önünü. Çok iyi gördü köşeyi.
So we have our breakthrough.
Well, that's the currency he deals in, and he's come good yet again.
Kimmich.
Never the one to let you down in these situations.
Geri döndü Davies. Davies. Goretzka. Douglas Costa. Douglas Costa. Goretzka Müller'e doğru.
And here's Muller.
İçeride Müller.
Lewandowski.
Çok iyi bir pas.
Offside, offside, offside.
Chance! Another chance!
Gol.
Aa.
Aa, offside değil.
<laughs>
He, gözler yan hakemde
Oğlum saçma
What a really good
ama.
saçma.
show of character. I love the spirit and togetherness they muster.
Çok saçma.
Kevin Lewandowski.
Serkan kapattı direkt.
No space, no problem. You just cannot stop him.
Lewandowski really showed good strength there.
Hemen karşılık veriyor Bayern Münih.
Held his man off, didn't let himself get
Ve maç tekrar başlıyor.
Arthur.
bullied, and got his effort away.
Bentancur.
Maintained control.
Ronaldo. Demiral.
Bayern Munich grab the equaliser and we're all square.
Well, I think the players will be buoyed by the fact that they've managed to level things in a hurry.
Rabiot ama hatalı pas. Douglas Costa araya çok iyi girdi. Douglas Costa önündeki mesafe kullandı.
Tails most definitely up.
O da hatalı pas. Arthur. Bentancur'a doğru yatarak müdahale ama çabuk toparlıyor Juventus.
They've got it back as soon as they gave it away. Cristiano Ronaldo.
Ah.
He's gone for it!
Ronaldo!
<laughs>
Goal!
Ronaldo!
Adam tamamen Ronaldo'yu kullandı ya.
Juventus! And they've got their lead back.
Ronaldo!
Yeah, looking back at That's how you play on the counter. Quick and decisive and ruthless with the
Juventus.
Fantasy.
finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
Coman. Coman kaçırıyor topu.
Saha yetmedi.
Second of the game, and an eye now for the hat-trick.
Biraz hızlı düştü.
Bro.
Quattro Arthur'a kullandı. Hemen kullandı. Rabiot.
Juventus take the lead.
Juventus çabuk açılmak istiyor.
Surprise, surprise. He just keeps on delivering, and listen, we all expect that.
Chiesa. Çok iyi bir pas Rabiot'a doğru. İçeride Dybala.
And here's Dybala.
Dybala. Dybala dışa döndü.
Sprayed out wide.
Chiesa. Chiesa. Rabiot kafayı vuramadı.
Juventus are clearly looking to kill this game off. It's keeping the ball away from the other end too.
Evet, şimdi Bayern Münih atağı. Lewandowski tek kaldı, arkadaşlarına baktı. Hiçbiri desteğe gelmedi. Yatarak müdahale, evet.
It'll be a throw.
Bayern Münih biraz dağıldı ikinci golden sonra. <laughs> La oğlum.
<laughs>
Chiesa.
Faruk alıştı. Sardı Faruk, tamam.
Aynen.
Bentancur spreads it towards the left.
Oo.
Sol kanattan doğru içeri doğru.
Rabiot.
Juventus are looking to make this one
Yan ağlarda.
Serkan, ben oyuncu değişikliğine gidiyorum kanki şimdi.
safe. They want to reduce the risk.
Evet, yanda ısınan isimler var <laughs> şu an.
Kanki şuradan Müller'i alsak bunun yerine bunlardan birini geçireceğiz mecbur. Abi komple şey değiştiriyorum.
Ah,
Kevin Boateng'i de değiştirdim. Kanki tamamdır.
ben tamam. Sana sürprizim var.
So, time for changes on both sides, actually. A swift reaction then, and the boss opting to
El Chapo.
El Chapo'yu mu aldın?
reshuffle his defence.
Yeah, and that's not totally surprising. The manager obviously felt his defence needed reinforcement.
Sende lan El Chapo.
He can't afford a repeat.
Forward it goes.
Oha ya.
It's a long pass, but
Müller çıkıyor.
Bu ne oğlum?
not the most accurate.
Musiala oyuna giriyor şu an.
Keep calm and carry on.
Gorteza çıkıyor.
That's the job in a nutshell now.
Tolisso oyunda. Chiesa çıktı. La oğlum hepsini değiştirmiş <laughs> amına koyayım, bu ne lan? Demiral Cellini oyuna giriyor.
Bentancur plays it forward.
Dybala çıkıyor. Morata. Oyuncu değişikliği deli gibi devam <laughs> ederken maçı anlatamıyoruz efendim.
There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but will they?
Ramsey girdi son olarak.
It's been intercepted, and that will come to nothing.
Evet, yeni oyuncularla yeni kanlar.
Bentancur. Bentancur Ramsey'e oynadı hemen.
Of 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 of.
Hemen oynadı Alessandro'ya ama
Faul faul. Aha.
Excellent tackling here, and that one a perfect example.
Gabri. Gnabry. Gnabry
He's left his man.
Ver.
kendi oynamayı tercih etti ama kaptırdı.
Ya Serkan senden çıktı kanki.
Peter, they have to fight the onset of desperation and keep enough cool heads to still deliver.
Chiellini, Ramsey.
Arthur.
Riskli paslar Juventus'tan.
Ay.
Ronaldo'ya gitmedi top. Ramsey. Ronaldo.
And it's Morata.
Morata. Morata. Bu arada
Juventus certainly don't need to overcommit now. Their priority lies further back.
şu an net göremiyorum oyunu.
Niye?
Arthur bilmiyorum, pikselleşti.
<laughs>
Out for a throw.
Kanki, kanki niye o kadar geri gitti bu, ben onu anlamadım.
<laughs>
Var ya.
Arthur oynadı hemen.
Throw.
Arthur yan hakem gözünden kaçmıyor. Çizgi dışından çevrilen top Bayern Münih kullanacak.
That's a poor throw that, picked off with relative ease.
Coman'a hemen ve tabii ki hemen müdahale etti. Tekrar Bayern Münih taç atışını kullandı.
Javi Martinez.
Coman.
Coman really struggling to influence the game.
Hey Coman.
Look, he could do with someone else taking responsibility to shift the target.
Martinez.
He badly needs some help here.
Martinez çok iyi. Topu uzakladı. Bu ne lan?
Oh be!
Choupo-Moting.
Choupo-Moting!
Choupo-Moting.
Oh, that's a waste.
Coman çok yoruldum diyor. Coman çok yoruldum, değiştir beni diyor. Sağ kenarında ama oyuncu değişikliği hakkı yok Bayern Münih'in.
Chiellini tries to get it forward quickly.
Chiellini'den uzaklaştıracak
Good challenge, he just stood firm.
Serkan.
Morata. Morata içeri doğru Ronaldo'ya kaptırıyor Ronaldo.
Hernandez.
Hernandez. Hernandez sakin oynadı.
Coman. Yeah, that does look a foul.
12'ye doğru
Aha.
Referee's given a free kick.
ama offside mı? Foul mü? Hemen bakıyoruz hakeme. Bir serbest vuruş kullanacak Bayern Münih.
Bak bir son.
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 Daha gitmez kanki.
Dakika 92. Uzatmaları oynuyoruz. Son atak belki de.
Oh be!
And that is the end of it.
Son atağı da değerlendiremiyor Bayern Münih ve hakem
They hung on right till the finish.
Bitti maç.
oyunu bitiriyor.
Bayern Munich probably deserved a share of this, but of course you don't always get what you deserve.
Juventus kazanıyor. Juventus
And
Serkan tebrik
2,
that's a narrow
ediyorum.
Bayern Münih 1.
defeat. Any reflections on what you've seen, Jim?
Bir dahaki maçta görüşmek
Tebrik
Bayern Munich
üzere.
ederim.
Ne
just may have felt
Teşekkürler.
stadı lan burası?
a little extra pressure in front of their
Allianz Arena.
Allianz Arena.
own fans that caused a nervousness and tension.
Allianz Arena'dan herkese mutlu geceler diliyoruz efendim.
So many thanks to Jim Beglin.
Kanka ikinci yarıya baksana sen.
That's all we have time for. Good evening to you.
Şeyi açtın, farkı açtın.
Ne farkı?
Şut şey oranını açtın.
He.
Ya Ronaldo ikinci yarı belli etti kendini.
Elinize sağlık. Senin de ağzına sağlık Faruk.
Güzel anlatım.
Rappela 999 hoş geldin kardeşim.
La yok oğlum. Oğlum ben var ya şeyleri bilsem kanki. Sen söyle.
İsimleri mi?
Ha isimleri bilsem anlatırım aslında. Güzel anlatırım da isimleri bilmiyorum ya.
Kanki FIFA alacağım da FIFA'ya bakalım. Aslında FIFA alıp güzel oradan yürüyebilirsin Faruk. Çözsen bunu bir de.
Hep, hep yürüyoruz, hep yürüyoruz.
Kanki deneyeceğiz yani, yapacak bir şey yok. Bak Rappela geldi mesela. Kardeşim benim.
Ne lan bu?
Ne?
Çok güzel hareketleri açtı şu an. <laughs> Onu izliyorum amına koyayım. Şeyden.
<laughs> Serkan'ın ekranda.
Bir aynen ekranda.
Ha, şey var lan. Diyarlı Baba.
Oha.
O zaman iyi geceler diliyorum size. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Musti görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah'a emanet kardeşim.
Hadi iyi geceler.